Evet, bazı tuzların özelliklerine bakalım. Sodyum klorürle başlayalım. Sodyum klorürün sistematik adı sodyum klorür, yaygın adı yemek tuzu. Doğada bulunuşu kaya tuzunda katı halde, denizlerde, göllerde, tuzlu su kaynaklarında çözünmüş halde bulunuyor. Özellikleri sodyum klorür suda kolaylıkla çözünen ve sulu çözeltisi elektrik akımını ileten beyaz kristal yapılı bir bileşik. Kokusuz ve kendine has tadı var. Sodyum klorürde her sodyum iyonu 6 adet klorür iyonu tarafından, her klorür iyonu da 6 adet sodyum tarafından çekilir. Böylece birim hücreler oluşur diyelim. Bildiğiniz üzere iyonik bağlı yapılarda birim hücreler vardı. Kullanım alanları gıdaları tatlandırmada, etlerin, gıdaların korunmasında, cam, seramik, kağıt, tekstil boyaları ve sabun yapımında, kışın yollarda oluşan buzları eritmede, yani koligatif özellik olarak donma noktasını düşürme amacıyla, kimya endüstrisinde bazı kimyasal maddelerin üretiminde ham madde olarak, tıp ve eczacılıkta kullanılıyor diyelim. Vücudumuz için önemi, canlılarda birçok vücut işleyişinin yerine getirilmesinde kullanılıyor. Örneğin sinir ve kas hücrelerinin işlevlerini yerine getirmede ve vücudun su dengesini sürdürebilmesinde önemli görevleri var. İnsanlarda sindirim sıvısının önemli parçası olan hidroklorik asit için klor sağlayarak sindirime yardımcı oluyor. Vücut için önemli bir elektrolit, iletkenlik kaynağı diyeceğiz. Üretimi göl ve deniz sularından tuz üretimi aynı yöntemle yapılıyor. Su buharlaştırılarak yapılıyor. Gölden ya da denizden alınan tuzlu su buharlaştırma havuzlarına basılarak, buharlaştırılarak kristalizatörlerde tuz kristalleri şeklinde elde ediliyor. Bazı göllerde tuzlar kendiliğinden oluşuyor sular buharlaştığından dolayı yaz mevsiminde. Türkiye'deki tuz ihtiyacının büyük bir kısmı göl tuzlarından elde ediliyor diyelim. Sodyum karbonat şu şekilde yapısı. Sodyum karbonat sistematik adı, soda külü, çamaşır sodası yaygın adı. Beyazımsı renkte şeffaf kristal şeklinde suda iyi çözünüyor. Beyaz ve kokusuz bir toz, bazik özellik gösteriyor. Nem çekici özelliğe sahip. Doğal temizlik malzemesi kullanım alanı olarak suda sertlik yapan iyonları, kimdir onlar? Suda sertlik yapan iyonlar kalsiyum artı 2 ve magnezyum artı 2 iyonları suya sertlik veren iyonlar. Bunların çöktürülmesinde kullanılıyor. Yani suyu yumuşatıyor. Kireç önleyici deterjanlarda katkı maddesi olarak kullanılıyor. Cam üretiminin ana bileşenlerinden biri, kağıt yapımında, fotoğrafçılıkta ve tıpta bazı ilaçların yapımında bulunuyor diyelim. Üretimi sodyum karbonatın su ile seyreltilmesiyle çamaşır sodası olan sodyum karbonat dekahidrat bileşiği elde ediliyor. Bu şekilde sodyum karbonat yapısı bulunuyor diyelim arkadaşlar. Na2CO3 dekahidrat şu şekilde bulunuyor diyelim.
Evet, sodyum bikarbonat çamaşır sodasının bir hidrojen fazla hali NaHCO3. Sodyum bikarbonat sistematik adı, yemek sodası da yaygın adı olacak. Doğada bulunuşu diğer sodyum tuzları ile birlikte kalker taşları halinde ve deniz tuzları içinde bulunuyor. Beyaz renkli ve katı halde. Özellikleri suda çözünen beyaz granüllü bir toz. Sodyum bileşikleri arasında en düşük bazlık değerine sahip olan maddelerden biri. Anti asit özelliği gösteriyor. Yani asitlere karşı kullanılan bir bazik yapı. Kullanım alanları nasıl? Sodyum bikarbonat ısıtıldığında karbondioksit açığa çıkardığı için kabartma tozu olarak kullanılıyor. Sodyum bikarbonat ısı, sodyum karbonat, çamaşır sodası, su ve karbondioksit oluşuyor. İçeceklerde asitlik düzenleyici olarak, temizlik malzemelerinde koku giderici olarak, kağıt üretiminde, yangın söndürücülerde, su ve atık su arıtımının suyu yumuşatılması amacıyla kalsiyum ve magnezyum iyonlarının çöktürülmesinde, sodyum karbonat da bu amaçla kullanılıyordu bildiğiniz üzere. Böcek sokmalarında kaşıntı ve kabartmayı azaltmak için, böcek sokmaları da asitik olduğundan dolayı bunları nötrleştirmek için ve mide yanmasını gidermede kullanılıyor diyelim. Üretimi sodyum bikarbonat çoğunlukla sodyum karbonattan elde ediliyor. Sodyum karbonatın suyla reaksiyon sonucunda sodyum bikarbonat elde ediliyor. Kalsiyum karbonat kireç taşı yaygın adı. Kayaçlarda deniz kabuklularının kabuğunda bulunuyor. Kireç taşı mermer ve tebeşir olmak üzere 3 forma sahip kireç taşı, mermer ve tebeşir. Özellikleri suda çözünürlüğü oldukça az. Kalsiyum karbonat biyolojik olarak oldukça zararlı bir bileşik. Ağız yolu ile kesinlikle alınmamalı, deri ve göze temas ettirilmemeli. Kullanım alanları boya, yapıştırıcı, dolgu macunu ve yüzey kaplama yapımında, inşaat endüstrisinde çimento, beton, kireç, sıvı asfalt yapımında, çevreye salınan zararlı kükürt gazlarının tutulmasında, tebeşir yapımında, cam ve seramik yapımında, plastik ve kompozitlerde dolgu maddesi olarak, tarımda aşırı asitli toprakların düzenlenmesinde, gıda sektöründe, ilaç endüstrisinde kullanılıyor. Amonyum klorür, diğer adı nişadır, yaygın adı. Volkanik bölgelerde oluşan kayaçların yapısında bulunuyor. Suda iyi çözünen inorganik, sulu çözeltisi asidik, beyaz ve kokusuz bir tuz. Kullanım alanı bakır yüzeylerin kalay kaplama aşamasında, galvaniz ve lehimlenecek metallerin yüzeylerini temizlemede, gıda endüstrisinde gübre yapımında, şampuan, duş jölü, saç kremi, bulaşık deterjanı, banyo yağları ve tuzlarında, balgam söktürücü özelliğinden dolayı soğuk algınlığı ilaçlarında, veterinerlikte, pillerde ve cilt hastalıklarının tedavisinde amonyum klorür kullanılabiliyor.
Yukarıda verilenlerden kaç tanesi amonyum klorür, nişadırın özelliği veya kullanım alanlarından biri değildir? Şampuan yapımında kullanılıyor. Öksürük ilaçlarının yapımında da kullanılıyor dedik. Kuru pillerde elektrolit olarak kullanılıyor dedik. Et ve balığın bozulmasını önlemede kullanılmıyor. Çamaşır beyazlatıcı olarak kullanılmıyor diyelim. Cevabımız 4 ve 5 olacak. Yukarıdaki tuzları kullanım alanlarıyla eşleştiriniz. NaHCO3 yemek sodası idi. Yemek sodası. <coughs> Evet, kabartma tozu olarak da isimlendiriliyor. 1C diyelim. Na2CO3 çamaşır sodası. Çamaşır sodası olacak. Onu da 2 ile B ile eşleştiriyoruz. NaCl sofra tuzu. Onu da sofra tuzunu da tat verici ve koruyucu olarak eşleştirebiliriz. Şöyle D ile. NH4Cl nişadır. Asidik bir tuz. Onu da nişadırı da gübre yapımıyla ilişkilendirebiliriz. Azotlu yapılar gübre yapımında kullanılıyor. CaCO3 kalsiyum karbonat yani kireç taşı diyebiliriz buna. Kireç taşı da ne kaldı? Tebeşir üretimi kaldı. 5'te 1 olacak diyelim. Tebeşir yapımında kullanılıyor. Sulu çözeltide gerçekleşen tepkimesinde oluşan X maddesi ile ilgili. X maddesi tuz çünkü OH ve H'ın birleşimiyle su oluşmuş. Na ile de Cl'nin birleşimiyle X maddesi olacak, NaCl olacak. Formülü NaCl'dir, doğru. Beyaz kristal yapılı tuz sınıfındadır, doğru. Gıdaları tatlandırmada kullanılır, doğru diyoruz. Ve 1, 2 ve 3 doğrudur diyeceğiz. Denkleştirilmiş tepkimesinde X ile ilgili yine OH ve H'ın suyu oluşturduğunu görüyorum. K ve NO3 de KNO3 de tuzu oluşturacak. Potasyum nitrat tuzu olacak bu da. Tuzdur. Sulu çözeltisi elektrik akımını iletecek. Bu da doğru olur. 1, 2 ve 3 doğrudur diyoruz. Aşağıdaki maddelerden hangisinin kullanım alanı karşısında yanlış verilmiştir diyor. NaCl tuzlu, serumlarda izotonik çözelti olarak kullanılabilir. Kalsiyum karbonat kireç taşı idi. Kireç taşı çimento üretiminde kullanılabiliyor. Na2SO4 sodyum sülfat deterjan üretiminde kullanılabiliyor.
Sodyum karbonat çamaşır sodası kabartma tozu yapımında kullanılmıyor. Kabartma tozunda NaHCO3 sodyum bikarbonat vardı. Na2CO3 çamaşır sodası idi. Çamaşır sodası ismini alacak. Onun için cevabımız Denizli oluyor. Sodyum bikarbonat diş macunu üretiminde kullanılıyor diyelim. Aşağıda tabloda adları verilen tuzların formüllerini, formülleriyle verilen tuzların da adlarını yazınız demiş. Evet. NaHCO3 sodyum bikarbonat, her ikisini de yazalım. Sodyum bikarbonat diyelim. Veya buna yemek sodası da diyebiliyoruz. Amonyum klorür NH4Cl idi. Diğer adı nişadırdı. KNO3 potasyum nitrat. Bunun diğer adı güherçile olacak. Kalsiyum karbonat CaCO3, NaCl sodyum klorür veya sofra tuzu diyoruz. Kalsiyum iyodür Cai yapısı olacak. Cai2 yapısı olacak. Na2CO3 sodyum karbonat çamaşır sodası olacak. Potasyum sülfat K2SO4 olacak. CH3COH sodyum sülfat. Sodyum asetat, özür dilerim. Amonyum sülfat da NH4,2SO4 şeklinde olacak. Evet. Tuzların isimleri ve formülleri bu şekilde oluyor.